Selamlar hepinize. L C K finallerinin değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün pazar günü aslında. Normalde ben pazar günü L C K ile alakalı video atmazdım ama neden atıyorum bunu? Çünkü final cumartesi günü oynandı ve pazartesi günü de Gauntlet başlıyor. Hem de hiç arasız oynanacak bu sefer Gauntlet. Tak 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 çarşambaya kadar bitirecekler. O yüzden ben de hızlıca L C K'nin değerlendirmesini yapmak istedim. Hemen final serimizle başlayalım. Benim beklediğim bir Beklediğim tarzda bir seri oldu aslında. Beklemediğim tabii ki bir iki şey oldu maçın içerisinde ama beklediğim tarzda Damwon tamamıyla Damwon'un kontrolünde geçen, e, Chovy'nin yırtındığı ama tek başına Damwon'u yenemeyeceğini bildiğimiz net şekilde bu şekilde ilerleyen bir seri oynandı. E, Damwon üç sıfırla aslında yani belki maçların hepsinde stomplamamış gibi gözükebilirler ama final serisinde net şekilde stompladıklarını söyleyebiliriz. İlk maçta başlayalım. E, draftını trolledi D R X tarafı. Yani hem Lux'ı görüp Pyke'ı aldılar karşısına ki aslında Lux'ın çok rahat etti. Lux'ın istediği tarzda bir eşleşme. Hem de daha sonrasında Syndra'yı görüp Akali'ye gittiler ki iki tane yani hani Akali Syndra eşleşmesini ilk Akali alan taraf olursanız belki oynamak zorunda kalabilirsiniz ama o kadar da rahat ettiği bir eşleşme değil Syndra'ya karşı Akali. Ki hani zaten Damwon tarafı da çok rahat bir maç geçirdi maçın içerisinde. Erken oyundan itibaren üstünlüğü aldılar ellerine. Ee, o harita görevlerinde de daha kontrollü olan taraf onlardı. E, koridor aşamasından da çok rahat çıktılar. Ya bir de ya Lux Caitlyn'e karşı menzilsiz destekle oynaması çok zor. Yani sadece Lux Caitlyn'e değil, Karma Caitlyn'e, Karma Ashe'e, ne bileyim Morgana Caitlyn'e, e, bu tarz eşleşmelerde menzilsiz destek oynaması hakikaten çok zor. Hiç de bir şey yapamadılar bu arada laning phase'de ve bir miktar draft trollüyle beraber Damwon bir sıfır öne geçmeyi başardı. İkinci maç aslında bu sefer maçın başında iyi başlayan taraftı D R X tarafı. Ee, orman e, ormanlar ters şekilde böyle dikey bölündü. Canyon rakip kırmızıya giderken orada Keria geldi, yakaladı Canyon'ı. Daha sonrasında ufak çaplı bir takım savaşı oldu. Herkesin dahil olduğu ve oradan iki skorla ayrıldı Chovy. Chovy iki skorla ayrıldıktan sonra tabii erken ve orta oyunun kontrolü biraz D R X'in eline geçmiş oldu. Fakat haritanın üst tarafında sürekli e, Nuguri ve Canyon ekstralar bulmayı başardılar. Normal koşullarda Volibear Renekton'a karşı kağıt üzerinde iyi bir seçim olmasına rağmen sürekli orayı kamplayan taraf Canyon olunca ve Lilia'nın erken oyunda daha önce çok bahsettim. Yani birebir dövüşmesi gibi bir becerisi olmadığı için Nidalee gibi bir şampiyona karşı sürekli yine Canyon istediğini yapan taraf oldu. Oradan aldığı üstünlüğü biraz biraz yavaş yavaş haritaya yaymaya başladı Damwon tarafı. Alt taraf, alt koridorda da bu arada çok baskılı bir ikilileri vardı ve muazzam maç oynadılar Ghost ve Beryl. Bence bu arada seriyi de muazzam oynadılar. İkisi birlikte ama yani Damwon tarafında kim kötü oynadı ki, kime laf edelim yani.
Alt taraftan da kendi kendine baskı kurunca haliyle bu arada çok doğal. Yani Kalista, Alistar, Ezreal, Ezreal'ın olduğu herhangi bir koridora karşı bu tarz baskı kurabilirler. Bir de yanında menzilsiz bir destek olunca çok baskı kuruldu. Her yerden baskı kuruldu. Ve o Jayce'in aldığı erkenden ilk skorda bir şeye dönüşemedi ve e, yine Chovy bire dokuz atmaya çalıştı ama atamadı. E, çünkü karşı takım da oldukça iyi bir durum. Üçüncü maç benzer draftlar aslında yine Chovy'nin yırtındığı bir maç. Bu arada e, ben şey açısından çok beğendim Damwon'un hazırlığını. Nereye karşı seçim yapmaları gerektiğini çok hazır gelmişlerdi. Biz üst koridorda birebir olarak zaten üstünlük sağlayabiliriz oyuncu farkımızdan dolayı. O yüzden kar, karşı seçim ye- yemek pahasına bile olsa rahat edeceğimiz eşleşmeyi alalım üst koridorda dediler. Karşı seçimlerini genelde alt tarafa sakladılar ve çok iyi sonuç aldılar bundan. Ki bu maçtaki Draven tercihi de bunun sinyallerinden bir tanesi. Ama yani çok erken bir dive geldi Doran'a. Canyon ve Nuguri ikilisine muazzam uyguladılar. Yani kusursuz bir uygulama kule altında. Renekton'a geçirildi. Zaten ondan sonra bir daha gitmedi Canyon o tarafa. E zaten Lilia ile de bir şey yapamadı. Yani Lilia Shen ikilisi de gidip Renekton'a çok bir şey yapamazlar. Ondan sonra bir Ejder Savaşı oldu. Ejder Savaşı'nda Showmaker harika oynadı pozisyonu. Bir tane dörtte dört aldı. Sonra baştan sona kartopu. Yani yine Chovy uğraştı maçı kazanabilmek için. E, Showmaker bir şeyler yaparken o sürekli minyonda yüksek kalmayı, haritanın diğer taraflarını oynamayı başardı belki. Yine maçın sonunda bir takım savaşı kurtarır gibi de oldu. Bir eşit değişilen, üç üç değişilen bir takım savaşı da oldu. Fakat ne kadar götürebilir Chovy sizi? Yani hadi Gen.G'ye karşı Gen G'nin çok iyi olmayan bir gününde bir de adamların momentumu başka elde olmayan sebeplerden kırılmışken Chovy süper de ötesi oynayıp seriyi getirdi ama Damwon'a karşı ne o momentum kırıldı ne D R X'in diğer parçaları seriye tam dahil olabildiler ne de Damwon Gen G kadar problemli bir takım. Yani Gen G'nin problemleri Damwon'a kıyasla çok daha büyük. Ben Damwon'un hani yaklaşık iki aydır falan Damwon hype trenine binilmesi taraftarıyım. Kendim de binmiştim zaten. Bence sonuna kadar da hak edilmiş bir şampiyonluk. Damwon'dan ilk şampiyonlukları. Tebrik ediyoruz onları ama daha önemlisi Kore'nin birinci seed'i olarak gelecekler. Geçen sene üçüncü şey, e, takımı olarak gelmişlerdi Kore'nin. E, ve çeyrek finale çıkmayı da başarmışlardı. Artık grup aşamasında da diğerlerinden daha iyi oynayan takım gibi gözüküyorlardı. Diğer L C K takımlardan. Fakat şöyle bir durum vardı. Geçen seneki Worlds'te yaşadığı problem neydi Damwon'un? Çok fazla hata yapan bir takımdı. Ama bu takım pişiyor. Bu takım iyi bir noktaya geldi. O hatalardan ders alındı. Nuguri artık acayip acayip hareketler yapmıyor bu mevsimin ortasından beri.
Showmaker adının tam aksine, yani aslında yapabiliyor, adının hakkını verecek şekilde şov da yapabiliyor ama adının tam aksine inanılmaz istikrarlı ve e, disiplinli bir oyuncu. Canyon her maç rakip ormancıyla arasında bir kanyon oluşturmaya devam ediyor. Yani inanılmaz formda Canyon ve böyle olmaya da devam edecek. Alt koridor ikilisi de bu kadar, ya Ghost bence çok beklentileri aştı. Onun sadece bir stabil zayıf taraf oyuncusu olması bekleniyordu belki ama kazanan eşleşme verdiler, karşı seçim verdiler ona ve kullandılar da bunu. Bence gözdağı verecek şekilde iyi oynadı Damwon Gaming. Ee, ve çok hak edilmiş bir şampiyonluk aldılar. D R X bence ikinci olmak da onlar için büyük bir başarıydı. Yani oynadıkları oyunla bence üçüncü olabilecek bir takımlardı ama e, bazı onların kısmeti olan <laughs> olaylar sonucunda onlar finale çıkmayı başardılar. Evet ikinci oldular, evet finalde belki pek bir varlık gösteremediler ama e, rakiplerinin çok güçlü olduğunu da hatırlamak lazım. Şimdi gelelim Gauntlet'e. Gauntlet direkt olarak pazartesi günü başlıyor. yedi Eylül pazartesi başlıyor ve dokuz Eylül'e kadar devam edecek. Normalde Gauntlet'te en azından birer gün ara oluyordu. Şimdi bu işleri değiştirebilecek bir nokta. İlk serimiz Afreeca K T arasında oynanacak. Afreeca daha üst seed'de. Onlar seçim hakkına sahipler. Fakat K T'nin bence bu seride bir avantajı var ve bence K T bu seriyi geçecek tam olarak bu sebepten dolayı. Her ne kadar bence Afreeca daha iyi kadroya sahip olsa da K T Rolster bu mevsimde yaşadığı problemleri geride bırakabilecek kadar bir süre geçti üzerine. Üstüne üstlük Afreeca'yı da playoff'ta görme şansları oldu. Hazırlık yapabildiler ve K T Rolster iyi hazırlandığında rakibini iyi, iyi etüt edebilen ve onların zayıflıklarını vurabilen bir takım. Zaten o yüzden tepedekilerden ara ara maç çalabiliyordu K T Rolster. Sürekli stomp yiyip durmuyordu mevsim boyunca. Alt sıra takımlarında kalmış olmasına rağmen. Yani alt sıra derken playoff'a giremediler ama sağ grupta kalmış takımlardan biri olması. İkinci nokta, bu tarz serilere hazırlık, yani direkt olarak rakibe hazırlık bu tarz serilerde çok önemlidir. Ve onların uzunca bir süresi oldu Afreeca'ya hazırlanmak için. Bir de aslında K T Rolster form tutmaya, biraz performans yükseltmeye başlamıştı. Sadece oyuncu istikrarını sağlayamadılar. Özellikle orman noktasında. Şeyi hatırlayalım bu arada. üç nişancılı kompozisyonlar oynuyordu K T Rolster. Lucian'ı teknik koridorda kullandıkları. Dünyada herkesten önce onlar oynadılar. Yani metayı okuma ve meta adaptasyonu konusunda aslında belli oranda iyi şeyler gösterdi bu mevsim K T Rolster bize. Herkesten önce oynadılar bakın o Lucian teknik koridoru. Bütün dünyadaki herkesten önce. Ve bunu yine kullanabilirler. Bu tarz adaptasyonları gösterebilirler. Onların tek ihtiyacı olan şey bu seriyi geçebilmek için serinin içinde ormancı istikrarı.
Çünkü ne Malrang ne Bono gerçekten hem istikrarlı oyuncular değiller hem de serinin maçın içerisinde bile çok dağılıyorlar. Ama buna rağmen ben Aiming'in geçirdiği inanılmaz sezonun, işte Kuro ve Smeb'in tecrübesinin ve bu takımın hazırlığının bir noktada Afreeka'ya üstün geleceğini düşünüyorum. Ve bence K T Rolster bu turu geçecek Afreeka'yı yenerek. İkinci tur tahminimi de ona göre yapacağım. Aslında ona göre yapmayacağım. Hiçbir önemi yok. T bir buraya daha hazır gelecek ve bence karşısına kim gelirse gelsin yenecek ilk turda. Afreeka'da gelse, K T de gelse. Bence net şekilde yenecekler. E, hangisi gelirse gelsin. Afreeka gelirse bir kere rövanşı alacaklar. K T gelirse bence zaten K T'den genel toplamda daha iyi takımlar. E, ve net şekilde yeneceklerini düşünüyorum. Yani öyle takıla takıla da değil. Net şekilde bu sefer yenecek. Fakat final serisi çok acayip olacak. Yani zaten benim beklentim hani e, Gen.G, Damwon artı T bir ya da D R X'ten birisinin gelme yönündeydi. Ki şu anda hala Gen G'nin geleceğini düşünüyorum. Özellikle alt koridordaki tuttukları form. Yani ben finale de çıkacağını düşünüyordum. Ama dediğim gibi çok tuhaf şeyler yaşandı o gün. Ve Gen.G biraz da belki de onların kısmeti değilmiş demek lazım. Ama bence net şekilde burada Gauntlet'teki en iyi takım Gen.G oyun olarak da. Artı ters de geliyor T bir onların oynadığı. Gen.G daha Damwon gibi oynamaya çalışıyor. Daha harita görevlerine, görevlerine erkenden odaklanmaya ve haritanın üst tarafını oynamaya çalışan bir takım. Çünkü alt koridordaki ikilisi kendi kendine yeniyorlar zaten. Böyle bir artısı var. Damwon ne yapıyordu? Damwon alt koridoru güvenli kuralım, üst taraflardan biz işimizi hallederiz diye oynuyordu. Gen.G ne yapıyor? Alt taraf zaten kendi kendine yeniyor. Biz buraya kazanan eşleşmede koysak, çok yatırım da yapmasak. Sezon boyunca ne yaptılar? Üst tarafı garantiye alalım diye oynadılar. Hani zayıf taraf Rascal oynasın, diğer taraflardan halledelim diye. Playoff'ta ne yaptılar? Üst tarafı da yenmeye oynadılar fırsat buldukça. Ki alt koridordaki aldıkları üstünlüğü devam ettirebilsinler. Zaten alt koridor üstünlüğü kalıyor. Gene alacaklar bu arada. Yani inanılmaz formda şu anda Ruler ve Life ikilisi. Hala inanılmaz formda. Playoff'ta da inanılmaz formdalardı. Gen G'nin bu seride T bir serisinde dikkat etmesi gereken bir tane nokta var sadece. Haritanın üst tarafında çok zayıflamamak ve orta koridoru çok ağır kaybetmemek. Yani B D D her ne kadar M V P puanı olarak çok iyi sezon geçirmiş olsa da yine her mevsim M V P puanında çok yukarılarda oluyor B D D. Ama playoff'ta performansı düşüyor. Çünkü rakip takım direkt olarak B D D odaklı oynuyor. Ve B D D'yi iyi analiz ettiğiniz zaman bazı şeyleri fix yaptığını görürsünüz. Bazı şeyleri var, paternleri var, tarifleri var B D D'nin düzenli olarak uyguladığı. Onları hep yapmaya devam ediyor. Sezon içinde normal maçlarda belki bunları cezalandıramıyorlar ama tek odağınız, tek yenmeniz gereken takım o hafta, iki haftadır, üç haftadır tek çalıştığınız takım Gen.G olunca haliyle ona odaklanıyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. T bir'ın direkt olarak Gen G'ye odaklanması çok kolay değil.
Yani tabii ki bence de rahat geçeceklerini düşünüyorlardır ilk turu. Afrika'da gelse, K T'de gelse yeneceğiz diye düşünüyor olabilirler. Fakat iki tane problem var burada. Bir, Afrika'ya daha yeni yenildiler. Belki de iyi hazırlanmadıkları için yenildiler. O yüzden mecburen onlara da bir ekstra hazırlık yapmak durumunda kalacak. İkinci noktada Gen G ve yani Gen G serisinden önce bir gün bile dinlenme fırsatları yok. Diğer playofflar için bahsetmiştim ya, yirmi dört saat bile geçmeden üstünden ikinci bir best of five oynamak çok büyük bir yük. Çok zor oradan tekrar bir takımın kazanması diye. O yüzden ne olursa olsun Gen G büyük favori ve bence Gen G kazanacak. İlk tura K T Rolster kazanacak diye tahmin ettim. İkinci tura T bir kazanacak diye tahmin ettim. Üçüncü turda Gen G kazanacak ve Worlds'e gelecek diyorum. Gauntlet'te en büyük ihtiyacı olan şey de Gen G'nin B D D'nin yenilmemesi. O kadar. Onlar için yeterli olacaktır Worlds'e gelmek için. Diyelim ve L C K değerlendirmemizin sonuna gelelim. Damwon'u tekrardan tebrik ediyorum şampiyonluğu için. Bence Worlds adına da Worlds'te de büyük bir adaylar hala. Şampiyonluk adayılar. Ee, ama ilk maçta yaptıkları oyunu yavaşlatma işini L P L takımlarına karşı yapmamaları lazım. O kadar dikkat etmeleri gereken tek şey o. Onun dışında hala çok iyi bir adaylar. Bakalım üçüncü Kore takımı kim olacak? Ee, zaten bir Kore'nin üçüncü temsilcisi, bir de Japonya'nın şampiyonu belli değil. Ben bir videoyu çekerken. Onlardan sonra da Worlds takımlarını değerlendirmeye başlarız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.